Merhaba arkadaşlar, bugün e, size önceki videoda dediğim gibi bir hile yapacağım. E, şimdilik bu taralı hesabı. Burada da sol altta bir şey büyük kutu var. Şimdi arkadaşlar profil fotoğrafına girip Colette'ye bir otuz saniye tıklayacağız. Bir otuz saniye kadar böyle hızlı tıklayın. Neyse bu kadar yeter. Sonra Surge, Spike, Leon, Sandy, Amber, Gale, Sprout böyle geriye geriye gideceğiz. Yani Piper. Sonra bu çıkmayan simgeleri de tıklayacağız. Böyle tamam bitti. Şimdi arkadaşlar Colette'ye girek, gireceğiz. Şu robot arkadaşlar Colette'yle şu robota bir tane vuracağız. Şu robotu öldüreceğiz. Tamamdır. Colette'ye on kere girip çıkacağız. Neyse dokuz oldu fark etmez. on yapın. Şöyle daha mavi tarayı da almadım. Şimdi arkadaşlar burayı e, dur pardon. yetmiş yedi yetmiş yedi yazın ilk. Şöyle, şöyle sonra silin. Joker silin. Landi yazın. Girin kodu arkadaşlar. Yaklaşık bir on saniye orana bakalım. Her neyse arkadaşlar tamam. Şimdi on saniye baktığımıza göre çıkıp kutuyu açalım. Şöyle kutuya dokunalım arkadaşlar. Aksesuar çıkabilir. Uf, arkadaşlar iki tane verdi hile gerçek. Uf be arkadaşlar gördüğünüz gibi hile gerçek. Ya oldu arkadaşlar. Allah. İki tane parladı, iki aksesuar verdi. Size dedim hile gerçek. Bir aksesuarım kaldı. Mecbur karakter çıkacak sonra. Tick'in bu mayınlısı çıktı. Ve Crow'un bir ay, o yavaşlatan toks, toksin bir şeyi vardı. Ya, yavaşlatan toksin. Bu çıktı arkadaşlar, hile gerçek. Hile yaptık arkadaşlar. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi hile gerçek. İki tane parladı. yetmiş altın verdi bu arada. Ben otuz, otuz değil ve kırk falan vereceğini düşündüm. Evet neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Burada videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenip kanala abone olmayı unutmayın.